Ne yapıyor baba? Evet, ne yapıyor anneciğim baboş? Evet. Piş, piş mi yapıyor? Hadi öp bakalım bir baboşu. Ya seni yerim çılgın. Genç kızım benim. Şunun güzelliğine bak ya. Evet. Hadi zıpla bakalım bir. Nasıl zıplıyorduk? Evet, zıpla. Ha, de. Aferin. <laughs> Aferin benim kızım. Sen ne kadarlıksın kızım? on sekiz aylıksın. Hı. Hoppa, aferin. Aa. Fil nerede fil? Fil nerede? Hii, elini yerim ben şunu öperim. Filini göster bana. Seni yerim seni seni. Filini de biliyor. Al kucakla kızın filini bana getir hadi. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bebeğim. Al sen filini al. Filini al bana gel hadi. Hmm. Kuzucuğum benim. Al filini. Aferin kızıma. Oh.